Dönelim yeniden yurda, yirmi altı Ağustos'tan bu yana konuşuyoruz. Hatta soruyoruz niye bir açıklama yapılmıyor diye. Mevzu ne? Büyük taarruz. Büyük taarruza ilişkin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu paylaşımı hatırlıyorsunuz değil mi? Atatürk'süz. O hepimizin bildiği böyle mıh gibi aklımıza çakılı olan o kolajdan Atatürk'ü çıkardılar. Hadi anlatalım sizlere. Çünkü onunla ilgili bir gelişme var. Cuma günü de bahsetmiştik sizlere sevgili izleyiciler. Mevzu neydi? Şuydu. Bir büyük taarruz zaferi kutlaması paylaştılar. Ama bakın bu bildiğimiz kolajın içerisindeki Atatürk'ü oradan özenle çıkarmışlar, kaldırmışlar, silmişler. Ya bu nasıl yapılır? Cahillik deseniz değil ama yani sinsice yapılmış bir şeyse eyvahlar olsun. Çok konuşuldu. Özellikle de hani bir kişinin de bir açıklama yapması gerekiyor. Burada bir açıklama zorunluluğu var diyorduk. Mesajda da Atatürk'ten bahsedilmemiş. Büyük taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Başkomutan yazılmamış. Komik. Ee, yani burayı da silerek, buradan da Atatürk'ü silerek her kim yapmışsa bunu, kim onay vermişse herhalde bizim de Atatürk'ü anmayacağımızı falan zannetti. Yani bu kadar da hani düşünce konusunda kalibresinin ne boyutta olduğu da belli. Neyse işte hadi güldük, kızdık vesaire, bir yandan da acı acı güldük ya bunu nasıl yapar ki, hangi zeka yapar vesaire diye. Neyse sonra Tolga Şardan T yirmi dörtten Cuma günü bir yazı kaleme almıştı. Demişti ki bir kişinin tayini ve bu tayinle peki her şey örtülecek mi? Ha bir de Ali Yerlikaya'ya yönelik bir sabotaj da olabilir mi diye yazısının sonuna bunu da eklemişti hatırlarsınız. Ali Bey de konuşmadı biliyorsunuz. Sonra bugün bir haber geldi. Yine T yirmi dördün özel haberi olduğunu söyleyelim, bir hak teslimi yapalım. Bu skandal paylaşımın sonunda bir görevden alma faturası kesilmiş durumda. Kime? Medya, Halkla İlişkiler ve Protokol Dairesi Başkanı Güngör Selçuk efendim. Görevden alınan isim Strateji Dairesi'ne memur olarak atanmış durumda şimdi. Görevden alındı. Medya, Halkla İlişkiler ve Protokol, kısa adı M H P. Bu dairenin başkanıydı. Şimdi artık bir memur, Strateji Dairesi'ne bir memur yapılmış durumda. Bu daire başkanlığı görevini Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş'ın özel kalem müdürü Kürşat Özhan vekaleten yürütecek bir süre. Tepkiler sonrasında hatırlatalım, işte Cuma günü haberi iletmişti Tolga Şardan. Bu paylaşımı hazırlayan, yani bu görseli yapan, işte bu görselden Atatürk'ü çıkarabilen o kişi, o personel, onunla ilgili bir e, tayin yazısı yazılmıştı. Demiştik ki biz de o gün hatırlayın, bu tayin yapılacak, işte bir kişiye kalacak bu iş ve böyle üstü örtülecek mi? Bu bir skandal çünkü. Ve anladık ki dairenin başındaki de şimdi görevden alınmış durumda. Yani bu böyle silsile şeklinde belki de gerçekten haberdar değil mi kimse? Ya da sadece bu iki isim mi sorumlu? Hadi orası da soru işareti ama burada görevden alınması dikkat çekici elbette. Bu isim, Güngör Selçuk ismi, Demirtaş'ın bir başka özel kalem müdürü olarak daha önce daha önce görev aldığı, valilik yapıyordu yanlış hatırlamıyorsam. O zaman çok konuşulmuştu. Şimdi Emniyet Genel Müdürlüğü'nde kendisinin gelmesiyle birlikte Güngör Selçuk'un da işte daire başkanı yapılması çok dikkat çekmişti. Güngör Selçuk çünkü daha öncesinde lise öğretmenliği yapmış biri.
Yani e, nasıl daire başkanlığı yapabilir? Ne alaka? Ne bağlamda diyelim. Bütün bunlar da o dönem konuşulmuştu. İşte sonuç olarak Ali Yerlikaya'nın görevden aldığını görüyoruz efendim. Durum budur. Ama bu tabii ki yani içimizi soğutacak bir şey değil. Bu yapılmayacak bir şeydi. Bu ayıptan öte bir şeydi. Bu, bunu yapana yazık diyelim de ayıptan öte, yani bu gerçekten ihanetle neredeyse eşdeğer bir noktada. Atatürk'ün büyük taarruzdan çıkarılması, yok sayılması, yokmuş gibi mesaj paylaşılabilmesi, hele ki göz bebeğimiz denilen kurumlardan birinde bunun yapılıyor olması. Bütün kurumu lekeleyecek bir şey demeyeceğiz elbette ama bunu yapanlar, buna onay verenler, buna olur verenler, bu mantaliteye sahip olanların da o yapıda yeri olmadığını anlıyoruz herhalde.